Merhaba arkadaşlar. Selahaddin serimizin ikinci videosunda beraberiz. Bu videoya geldiğimizde hatırlayacaksanız Kahire'ye getirmeye çalışıyorduk Selahaddin'in ordusunu. Ve işte Kahire'deyiz. Kahire'den şimdi hedefimizi bir kez daha kontrol edelim. Franklere ait 3 tane, pardon, onların town center'larını, köy merkezlerini, şehir merkezlerini yok etmemiz isteniyor. Buraya doğru biz de yola çıkıyoruz. İstenilen yer burası. Elimizdeki mevcut birliğin yeterli olduğunu düşünüyorum. Ancak Mısırlılar artık bizim düşmanımız değiller. Bize saldırmıyorlar. Şuraya bir saldıralım arkadaşlar. Şeye giden yolda.
مستعد. نعم. القتال. مستعد. هجوم.
Evet, zaten şehrin merkezi de burada. Bir yandan da şehrin merkezine saldıralım. Şehrin merkezine giden yoldayız.
هجوم. أمرك. القتال. هجوم.
Renkler birbirine çok yakın olduğu için dostu düşmanı birbirine karıştırdık. Burayı yıktık. Şimdi
مستعد. القتال.
şöyle bir saldırı düzenleyelim.
نعم. نعم.
Arkadaşlar, şehir merkezini merak ediyorum. Bu kadar savunmasız mı bırakacaklar? Şimdilik öyle gözüküyor. Şehir merkezi savunmasız gözüküyor.
نعم. حسنا. نعم. نعم.
Evet. Muhtemelen burada da bir uyum koşulunu değiştirecek.
نعم. هجوم. الهجوم.
Çok güzel.
نعم.
My lord, the Franks have been defeated.
Evet. Koşullardan biri gene değişti. Ha, kazandık. We are the victorious. Defeated. We are the victorious. Peki. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.